Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Karşınızda gördüğünüz pastayı tam on dakikada yaptık. Üstelik oldukça da sağlıklı ve hafif bir tatlı. Nasıl yaptığımızı o zaman hadi gelin hep beraber izleyelim.
O kadar basit bir tatlı yapacağız ki arkadaşlar, böyle hemen on dakikada hazırlanacak bir tatlı. dört su bardağı kadar sütümü ekliyorum arkadaşlar. Ortalama yedi yüz elli milime denk geliyor. Bir adet yumurtamı ekliyorum. Öncelikle kremasını yapacağım. Bir yemek kaşığı tepeleme nişasta. Ben mısır nişastası kullandım. Buğday da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı yine tepeleme olacak şekilde un kullanıyorum. Ve şöyle bir su bardağından iki parmak eksik şekilde de şekerimi kullanıyorum. Bana bu şekilde şekeri gayet iyi geliyor ama eğer çok daha tatlı seviyorsanız bir su bardağı da kullanabilirsiniz. Tamamını karıştırıp ocağa alıyorum ve muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Tatlımız arkadaşlar kıvam aldı. Hafif böyle göbek atmaya başladıktan sonra iki üç dakika daha kaynatın. Aynen şöyle bir kıvam alacak. Tam bir muhallebi kıvamı alacak. Şimdi tatlımızın üçte birini şöyle bir kaseye ayıracağım. Çünkü bir kısmını böyle çikolatalı yapacağım. Bir kısmını da e, sade vanilyalı şekilde bırakacağım. O yüzden şöyle üçte bir kısmını çikolatalı olarak ayırmak üzere alıyorum. Evet, bu kadar ayırmam yeterli olacak. Şöyle vanilyalı kısmın üzerine seksen gram kadar, yani ortalama bir paket çikolataya denk geliyor. seksen gram kadar çikolata ekliyorum. Bitter çikolata ekliyorum. Zaten kremam sıcak olduğu için çikolatalarım da eriyecek. Ben böyle kolay erimesi için pul çikolatalar kullanıyorum. Onlar da böyle kolay eridiği için hemen çikolatalı kremamı elde etmiş oluyorum. Bu da çok pratik oluyor gerçekten. Evet, hemen eridiği için güzelce şöyle çırparak çikolatalı kremamı da oluşturuyorum. Çikolatalı vanilya, e, çikolatalı kremam bir tarafta beklerken vanilyalı kremam için de şöyle bir paket iki yüz gram kadar labne peyniri kullanıyorum. Suyunu eklemeyin arkadaşlar. Şöyle üstte kalan kısım, bakın sulu olan kısmını eklemiyorum. Onu ayırıyorum. Onu bir tarafa ayırıyorum. Ve bir pakette şekerli vanilin kullanıyorum. İsterseniz vanilya aroması da kullanabilirsiniz. Ee, size kalmış.
Ve hemen labne de zaten sıcağıyla eridiği için güzelce karıştırıp pürüzsüz bir kremada vanilyalı krema oluyor. Hiç mikser çıkarıp çırpmaya da gerek yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hemen zaten pürüzsüz bir kıvam oluyor. Labne'de kullandığımız için, tereyağı vesaire kullanmadığımız için de gerçekten oldukça hafif bir e, krema oluyor. Tadı da çok lezzetli oluyor. İki kremamı da hazırladığıma göre artık e, pastamı oluşturmaya başlayabilirim. O kısımda zaten inanılmaz basit. Pastamız için şöyle dikdörtgen bir kalıp kullanacağım arkadaşlar. Alt tabanı için de e, şu şekilde kedi dili bisküvilerim var. Bunun bir paketi yeterli oluyor. Bir paketinin içerisinde zaten ikili paketler çıkıyor. Ve o ikili paketlerinde bir tanesi e, gayet yeterli oluyor. Soğuk süte batırıyorum ama isterseniz vişne suyuna, portakal suyuna da batırabilirsiniz. Şimdi çikolatalı ve vanilyalı yaptığım için e, sütü daha çok yakıştırıyorum. Soğuk süte batırıp böyle kalıbımın tabanına kedi dillerimi güzelce yayıyorum. Kedi dillerimi pastamın tabanına güzelce yaymıştım arkadaşlar. Şimdi şöyle e, çikolatalıdan iki üç kaşık hemen tabana yayıyorum. Geri kalanını üzerine dekor yapmak amacıyla kullanacağım. Beyaz kremanın da şimdi kalanını pastamın üzerine ekliyorum. Yani çoğunluğu vanilyalı ve labneli krema olacak. Çikolata sadece bir lezzet, bir tat ve dekor amacıyla kullanılacak bir e, krema olacak. Gerçekten çok pratik. Hani sabah yapın, öğlen misafirinize hemen ikram edin. Fırın kullanmadan, kek pişirmeden yapabileceğiniz çok pratik bir e, tatlı, üstelik çok da hafif, peynirli, az yağlı, hatta yani sadece labnede olan yağ, hiç başka hiçbir yağ kullanmadık. Kalan çikolatalı kremayı da arkadaşlar şöyle bir e, krema torbasının içerisine ekliyorum ki dekor vermek amacıyla. Eğer krema torbanız yoksa e, tabii ki başka şeylerde kullanabilirsiniz. Mesela buzdolabı poşeti gibi gene bir bardağın içerisine buzdolabı poşetini oturtup o şekilde de dilediğiniz dekoru verebilirsiniz. E, İlla da hani böyle bir ekipmanınızın olmasına gerek yok. Ve çikolatalı kremamı da arkadaşlar üzerine kendimce dekorlar yaparak ekliyorum.
Siz de dilediğiniz dekoru istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Benimki gibi yapmak zorunda değilsiniz. Burada birazcık görsellik yapıyoruz. Evet, tüm pastamızın üzerini de şöyle bir dekorladım ve artık onu dolaba götürebilirim. En az dört saat dinlendirelim. Bir geceye kadar bile dinlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra artık kalıbından kurtarıp servis edebiliriz. Pastamı arkadaşlar dört saat buzdolabında beklettikten sonra şimdi artık onu dilimleyip servise de hazırlayacağım. Gerçekten çok iştah açıcı duruyor. E, kalıbından da çok rahat bir şekilde zaten çıkarabildim. Hiçbir şekilde böyle e, dağılma vesaire de yaşamadım. E, gerçekten üç katlı muhteşem güzel bir e, pastam oldu. Hemen onu dilimleyip e, servise hazırlıyorum. Dilimlemesi de kesmesi de inanılmaz basit bir pasta. Tabakta da duruşu oldukça şık. Gerçekten bu şık ve güzel lezzetli pastayı bu kadar kısa sürede yapmak çok büyük bir kolaylık olsa gerek. Şöyle tabakta da duruşunu sizlere göstermek istiyorum. Ekler pasta gibi ya da yaş pasta gibi altı böyle yumuşacık, e, pandispanya gibi duruyor. Oldukça güzel duruyor. Gerçekten e, çok da lezzetli ve de çok da hafif. Kreması e, içerisinde peynir olmasından dolayı e, sizi hiçbir şekilde baymıyor. Çok şekerli değil. E, hafif bir tatlı arıyorsanız eğer bu tarif tam size göre, denemenizi kesinlikle e, tavsiye ediyorum. Evet, bugünkü tarifim bu şekildeydi. Eğer tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.